Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Beatrix kahramanı ile birlikteyiz. Çok sevdiğim A D C'lerden bir tanesi. Oynaması da inanılmaz keyifli. Sadece oyunun ilk başlarında her A D C'de olduğu gibi bu da krize sokuyor hasar olarak ama yapacak bir şey yok. Güzel bir maç geçmesi dileğiyle like bekliyorum arkadaşlar. Abi Gold Lane'e gidek, Gold Lane'e gidek.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle değişimi açayım.
Hepsini ez ve geç.
Oğlum ben oynayabilirim lan.
Minyonlar doldu.
Çok
Aa, bu adam benimle paylaştı.
mal.
Tövbe de. Lorin. Ee, şeyle paylaşması lazım. Seninle paylaşması lazım. Oha. Tigreal.
İlk kan.
Tik. Neden? Neden? Kaplumbağa deden.
İstediğin kadar kaç. Plajda kum, bende cephane.
Abi çok kötü oldu bu. Neyse tamam, halledeceğiz. yüz elli H P, iki yüz elli H P.
Düşman kayıp. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Sakin ol.
Abi niye ölüyor bunlar bu kadar kolay ya? Buraya gelecekler abi, bekle. Şunu kesin hemen.
Kes. Çok iyi. Atlas geldi.
Bak geldi.
Umarım beni görmekten sıkılmazsınız.
Dal buna dal. Öldür öldür direkt öldür.
Düşman katledildi.
Çok iyi de çalmasaydı keşke.
Özür dilerim.
Tamam tamam bir şey yok.
Neyse tamam, süper. Oğlum bir şey diyeceğim. Beatrix'in hasarı mı arttırıldı?
Bana bunu yapana
Oğlum nişancılara buff geldi dedin ya, kendin dedin.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam dedim ama bu kadarını da beklemiyordum. Atlas geldi.
Düşman katledildi.
Abi Jav çok iyi ya.
Bu adam dört olursa beni kesme ihtimali çok yüksek.
Tamam ultisi gitti onun. Çıkın.
Harley nerede? Kesin arkadan dolaşacak.
Geri çekil.
Son zamanlarda Digi'yi gören oldu mu?
Harley kayıp ha.
Ona bir mesajım var da.
Düşman kayıp.
Geldi geldi.
Dikkat edin bak.
Çıkın dedim ama bak geri çekil at.
Arkadaşın katledildi. Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi.
Ve canları full.
Mermi yağmuru başlasın.
Adam korkudan nereye kaçacağını şaşırdı. Sakin ol.
Bulutlarım insanlığı büyük bir yükten kurtaracak.
Hepsi orada abi. Girme girme kaç.
Hava bugün sağanak
Öldü o. Ya Tik kankam alırız biz arkadan ya. Helal be. Çok temiz oynadı. Turtle'a girin abi hemen. Kuleyi al.
Bu kız tam anlamıyla can almak için giyiniyor.
Çok iyi abi.
Lord'a saldır.
Silahlar hazır, mermiler ve bang bang.
Arkadaşın katli düşmanı katlettin.
Mermi yağmuru başlasın.
Takımın kaplumbağayı katletti. Katledildi.
Hop. Bu gitti.
Bana bunu yapan hayat.
Dal onlara geldim.
Hava bugün sağanak mermili.
Hop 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 hop. Abi base'teyim hemen.
Red, kuyruk, Vector ve
Ya yapış ona, yapış yapış yapış. Süpersin be. Abi hemen şu, bir dakika ya, yanlış oldu, bir saniye bir saniye bir saniye. Şunu bir satacağım öncelik. Orada bir build'de yanlış anlaşılma olmuş. Bu build'im hala hala hazırda değilmiş.
biraz daha
Abi canavar avcısı Kasım pençeleri direkt.
Geri çekil.
Ardından bir Athena umutsuzluk zırh delme.
Son zamanlarda Tigi'yi gören oldu.
Tek yap yavrum şekline.
Ona bir mesajım var da.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Bravo.
Silahlar hazır, mermiler tam ve bang bang.
Hadi patla. Aha.
Abi kuledeyim hadi. Adam kuleyi sattı gidiyor. iki yüz otuz gold kastım.
Düşman katledildi.
Mermi yağmuru başlasın ve neler yapmaz.
Öleceğim. Öldüm. Güzel, seninle paylaşmış. Süper abi.
Daima herkesten bir nesil öndeyim. Kahraman olmak istiyorsan biraz daha
Ah be, belki döner dedim ama dönmedi.
Mermi yağmuru başlasın.
Lan ölmeyeyim. Heh adam be.
İnsanlığı büyük bir yükten kurtaracak.
Şuraya bir atayım şunu. Ben bir base atacağım.
Düşman katledildi.
Bravo. Baba yatarak gidiyor base'e.
Şimdi size bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Dikkat et.
Çok vurdum.
Aga be, redini alıyorum.
Al.
Takım arkadaşın katledildi.
Harley'e tek at abi.
Harley'i indireceğim ya.
Helal.
Dakika ondan sonra şu Flor'un bana destek atması lazım.
Tam anlamıyla can almak için giyiniyor.
Oğlum tablet drone gibi <laughs> oynuyor. Yeri
<laughs> Tablet iyi ya. Tabletle oynamak harika.
Korkma dostum, kurtarıcı Beatrix arkanda.
Katledildi. İkide iki.
Mermi yağmuru başladı.
Lan oğlum. Elvin ayarının mavileri duruyor mu?
İyi izleyin.
Almış, ölmüş.
Şimdi size bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim. Hava bugün sağanak mavisi.
Çok iyi.
Kana susamış bir kuleyi
Atlas geldi, dikkat.
Güzel tuttu. Çıkın çıkın abi çıkın. Kaplumbağa yine alıyorum.
Tamam, Turtle'ın o zaman ben lane'e geçiyorum.
geri çekil.
İstediğin kadar kaç. Plajda kum, bende cephane.
Fight atmayın orada. Tamam, bunu aldık. Hemen savunmadan abi bir Athena. Bravo. Abi Florian'ı gördünüz değil mi ya?
Kaplumbağayı durdurulamıyor.
Karakter ne kadar iyi. İnanılmaz bir destek veriyor ama kimse farkında değil. Çok iyi.
Takımın bir kuleyi düşman katledildi.
Ey maşallah, yarıp geçmişsin ha.
Hadi iyisin.
Kuleniz yıkıldı.
Yaparsın bu işi.
Bana mı diyorsun?
Ha.
Ne sandın oğlum?
Yarmışsın kanka.
Yeni tablette tokatlamaca diyordum ben sana.
Yeni tablet tokatlamaca.
İstediğin kadar kaç.
<laughs>
Plajda kum, bende cephane.
Böyle hard savaşçılar oynayacağım çok sağlam.
Bir kule yıktı.
Güzel oluyor ama.
Kullanıma hazır.
Aşağıda şey var ha. Harley.
Ben öldüm ya.
Neden gelebilir?
Arkadaşın
Ha, aşağıda git git sen git Harley'e git.
düşman ikide iki attı.
Güzel adamlar yemledi ya.
İnsanları oldukları gibi kabullenmeyi öğretmek lazım.
Buraya kadar.
Hı.
Aha.
Üste git üste.
İyi oyundu.
Bir çak ulti çak geri.
Abi tekleyecekler bana ya.
Ulti çak geri kaç.
Kuleniz saldırı altında.
Mermi yağmuru başlasın. Son zamanlarda Diggie'yi gören oldu mu?
Tutturamadı Q'sunu.
Ona bir mesajım var da.
Tuttum kuleyi.
Sağanak mermini.
Mavine gel.
Leonard, Nibiru, Wesker ve
Yunus.
Geliyorum.
Bennett'la tanışmış mıydın?
Mide geçin mide.
Tamam tamam sen gel. Bitti, problem yok, sen gel.
İyi izleyin. Şimdi fosilleri nasıl alt edeceğinizi
Yandan Harley ve şey geliyor ha.
Kuleniz saldırı altında.
göstereceğim.
Katledildi.
Dalın dalın şunları ezeriz ya.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Baba baba nasıl saldırıyor bana bak.
Kuleniz yıkıldı.
Lord'a gel.
İki.
Geldim.
Büyümesini beklemeyelim çünkü doğacaklar.
Umarım beni görmekten sıkılmazsınız. Bugün sağanak mermini.
Lan oğlum.
İstiyorsan
Psikopat mısın? Sal beni. Şu red'i salsana.
Al kırmızıyı.
Alıyorum hemen.
Atlas geliyor, Atlas.
Çekil.
tam anlamıyla can alıcı.
Oy!
Katledildi.
Lan beni bırakmayın arada. Helal lan araya tutar. Tutar daha.
Lan onu da çalma be. Çala çala elimde bir şey kalmadı yemin ederim ya.
Gel maviyi de al gel.
Bugün hiç yoktan denedim.
Ve maviye ihtiyacım yok.
Önce koridoru ittir. Ulti kullanıma hazır. Durmak yok.
Kan gomileri.
Al kuleyi al.
Takımın bir kule yıktı.
Ne yapıyorsun evladım?
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Seri katil.
Atlas geldi dikkat.
Takımın bir kule yıktı.
Ay cana bak.
Öldü bu.
Düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
<laughs>
Uhu.
Harley'in hayatı kanka.
Takımın bir
Abi çok temiz bir maçtı. Harbiden çok kolay oldu yani. Güzel bir hasar da verdik rakibe.
zafer.
Evet arkadaşlar, ilk maçı yapmıştık. Şimdi ikinci maçtayız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selam. Az öncekiler. Aleykümselam. Abi gold lane'i beni bıraksana Change'i.
Geri çekil.
Alo. Alo Change.
Aa.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Abi X P'ye gitsene manyak. Ne işin var burada? Adam geldi golda. <laughs> Çenci ya, çılgın Çenci. Abi safe olmam gerekiyor. Tigreal aynen, Tigreal'in huyları var, bozuyor abi.
Füzeler bakmaz.
Bozsun ya, hiçbir şey yaramadı.
Daima herkesten bir nesil öndeyim.
Buraya geliyor şimdi de ya.
Gelsin gelsin. Lan oğlum pazara gönderdim itemleri, şeyleri, skill'leri.
Sattı Keko.
İlk kan.
Ya benim kafam.
Az önce güzel oynadı ama. Bizim takımdaydı onlar.
Onu da kesin ya. Onur görsen işte.
Görüyorum kankam, görüyorum da. Burada Kaja'yı dövmekle meşgulüm.
Ben nereye, zafer oraya.
Abi karakter çok fazla. Bu sefer şeyle başlayacağım ya. Umutsuzlukla başlayacağım.
O kadar artmış mı ya hasarı?
Abi fena vuruyor. Baksana Kaja ne hale geldi.
Her yerde.
Gel gel gir gir.
Vuruyorum. Adam. Kuleden hemen goldlarımızı toplayalım şöyle.
Hel buraya mı geliyor?
Gelsin, fark etmez.
Takım arkadaşın katledildi.
Yok.
İstediğin kadar kaç. Plajda kum, bende cephane.
Lan donuyor donuyor ya.
Nasıl donuyor ya? iki yüz elli milyara
Donuyor da M S M S.
Katil.
Hava bugün sağanak mermili.
iki yüz elli milyara telefon aldın.
İnternetimde internetimde
Eve gittiğimde olmam
Hala diyorsun ki donuyor.
sorun var.
gerekecek.
Telefon değil tablet.
Neyse fark etmez işte.
Tablet değil iPad.
Lord'a saldır.
<laughs>
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben şundan kaçıyorum, dört oldu.
Korkma dostum, kurtarıcı Beatrix arkanda.
Karşı orman kim la?
Buna bir daha gelmeniz lazım.
Geri çekil.
Canım çok az çünkü.
Susamış.
Ya da base atacağım.
Hava bugün sağanak mermili.
Don abi benim nette sorun var.
Base attım.
Çıkın çıkın.
Evet evet, senin net problemli ya, az önceden belliydi zaten.
İstediğin kadar kaç.
Hız modunu açtım, acaba ondan mı?
Plajda kum, bende cephane.
Belki de. Abi şimdi şu iki itemi yaptıktan sonra vahşi güç zırhından önce bir büyü savunma almam lazım.
Umarım beni görmekten sıkılmazsınız.
Kaja burada.
Geri çekil.
Bir vurayım şunun kafasına.
Mermi yağmuru baş.
Ay adamın yarı canını aldım.
Her yerde.
Abi valla M S giriyor ya o yüzden.
Canın sağ olsun be Yetut.
Yoksa onları var ya yok ederim. Yok.
Hey!
Edersin kardeşim benim.
Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Oy adama bir vurmuşum aklın şaşar.
İyi izleyin. Şimdi size bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Mavide adam.
Tamam, mavi de yüzde doksan ihtimal bana gelebilir.
Oh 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 Tigmik alayı buralarda.
Turtle vermeyelim bu sefer adamlara.
Ben arkadan Lo'yu atlayacağım. Tig'in ittirmesi yok dalın.
Öldü o.
Güzel.
Oy ne oldu lan bir anda?
Vur şuna bir tane daha. Öldü bu da.
İki de iki.
Bu da öldü. Vur vur kule bende.
Sakin.
Ya.
Sakin sakin.
Abicim niye tanklamıyorsun?
Dostlarım insanları büyükten kurtaracak.
Sakin. Gir orada Turtle'a. Sakin oyna ya.
Battle spell in cooldown.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sağanak mermili. Mermi yağmuru başlasın.
Kafasına vurdum onun.
Dikkat et.
Aldım kuleyi. Tamam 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 tamam.
Alayı burada. Alayı burada.
Gördüm. Estes bir can versene Q'unla ya yavru bey'e.
Eve gittiğimde bir duş almam gerekecek.
Adamsın var ya sen. Güzel. Estes bir Q daha ver baba. Safı koydum.
Düşman katledildi.
Al bunu, al al al, öldü bu.
Mermi yağmuru
Öldü.
Dondu yine.
Önden Kaja karşılayacak.
İnanılmaz kasıyor.
Aha o Kaja buraya gelmiş.
Düşman katledildi.
Çok güzel.
Kuleniz yıkıldı. Bekle.
Tamam çık şimdi oradan. Helal.
Rakipsiz. Takımın yıktı.
Deli M S var. Deli mi M S var gerçekten?
Saldırı altında.
Abi alt lane gitti, o çok kötü oldu ya.
Aa dur lan. Benim Wi-Fi başka şeye bağlanmış.
Olabilir. Ben başka bir Wi-Fi'ye bağlanmış olabilir misin?
İstediğin kadar kaç. Plajda Ben de cephane.
Turtle'a gel hemen. Vuruyorum senin için. Aha Kaja. Bir dakika. Canım gel.
Kanka şeye bağlanmış.
Nereye?
Mining'in vergisine bağlanmış.
Haydi.
Kahraman olmak istiyorsan biraz daha
Aa.
Tamam neyse düzeldi o zaman, sıkıntı yok.
sert küçük adam.
Sağda sağda. Can.
Hadi.
Gir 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 gir.
Oğlum gelmedi ki şu anda ekran. Dur.
Oha ne oluyor?
Ha geldi.
Lan.
Herkes tam anlamıyla canavar. Bilmiyor.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Şuraya doğru bir ulti patlatacağım da boşa gitti.
Mermini.
Ulan skill'e yanlış bastım heyecandan.
Ben gittiydi.
Neyse öldürdük ama.
Nereye? Zafer oraya.
Galiba düzeldi ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ben saldım diyor. Bak şimdi bak
Korkmadan.
Dur.
nasıl kullanır bak.
Abi şuradan hemen ikinci yeteneğini de aldım. Burada bak Kaja'dan çok korkuyorum. Bir de Bea şeyden Louis'den hemen bunu alıyorum.
Beatrix her yerde.
Athena da alacağım. Bak Kaja kesin burada. Hop. Aa gitmiş lan.
Kana susamış.
Ay. Oğlum bu arada Beatrix harbiden güçlü olmuş ya.
Kuleniz yıkıldı.
Mermi yağmuru bas.
Of of of.
Saldırı altında.
Adam tek Q'ya hayatını verdi.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Gelmiyor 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 gelmiyor. Korkmayın gelmiyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Of of of.
Mermini.
Önce koridoru
Ay bir vuruyoruz bir vuruyoruz neler.
Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Lan şu adamı yakalayamadınız. Yazık ya.
Kanka ben yakalıyorum da.
<laughs> Olcu abi ağlıyor.
<laughs>
İttirirsin ittirirsin bir şey olmaz.
Ben ben itiyorum diyor ya.
Yaptın bu işi.
Ya abi ne olacak, itersin işte, ne var, niye ağlıyorsun?
Gold kazan işte.
Hadi be tüh.
Sağanak mermini.
Kesemiyorum. <laughs> Tamam gel geliyorum ben oraya itirmeye.
Neler yapmaz.
Geliyorum ben. <laughs> Olcay abi diyor ki milyon kesemiyorum. <laughs> Lan Olcay abi. Ne adamsın ya.
Hey! Renner, Nibiru, Wesker ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Lord da Yunus Lord da. Dur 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 Yunus. Devam et lan, nereye gittin?
Umarım beni görmekten sıkılmazsınız.
Tamam vur vur.
Dur oğlum dur alacak buraya.
Takımın lordu katletti.
Oğlum Tigreal'leri çok güzel bu arada ya. Az önceki Tig ya bu. on numara oynuyor adam.
Efsanevi.
Allah oğlum. Ne varsa adama attık, adam da haklı.
İyi izleyin.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi size bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Abi hemen şuradan antik zırh.
Toplan.
Ya da gerek yok ya, zaten öndeyiz abi. Yapıştır şuradan zırh delme.
Kuleniz saldırı altında.
Lan.
Sana döndü mü o?
Sağanak mermini.
Lan skill değiştirdim. Adam ulti bastı ya. Ulan tam skill değiştireceğimde adam geri döndü.
Bu fosilleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Çok zekiceydi. Çünkü o skill yakından hiçbir işe yaramıyor abi. Neyse şuradan hemen ben bir
Tam anlamıyla yağmurmak için giyiniyor.
redimi alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Şu zırh delmeyi de patlatayım.
Beatrix, Beatrix derse.
Karakter hızlandı. Javi'de bak nasıl saldırıyor. Bak bak. Nasıl saldırıyor. Of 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 abi.
Kurtardı o.
Bana bunu yapan hayat.
Kaja'ya falan bir vuruyorum. İnanılmaz bir şey. Kuleyim ben de.
Düşman katledildi.
Ah be vuramadım.
Oy!
Bir düşman
Kestin mi lan?
Adam yağmurdan kaçarken doluya tutuldu.
İki de iki.
Bitir.
Takımın bir kule yıktı.
Lan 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 lan. Kulede kaldım.
Ben nereye, zafer oraya.
Öh.
Katil.
Adama da kafa atmazsınız be. Abi otuz bire beş. İnce. <laughs> S V C kardeşim.
Zafer.
Abi bir kere öldük ama hadi o da nazar boncuğu olsun ya. Orada yanlış şey yaptık. on nokta sıfır nice, güzel bir asist manyağı olmuşum. Şuraya bak, Olcay abiyle aynı kapasitedeyim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya destekle? Güzel maçtı arkadaşlar, like atmayı unutmayın.